Gerekirse açlık grevine gideriz diyen işçilerimizi tebrik ediyorum. İyi ki varlar diyorum. Çünkü oluşturdukları farkındalık önemli. Burada kişisel haklarından çok özelleştirmeyle beraber ülkemizin önemli ayaklarından birisi olan enerjinin satılamayacağı, madenlerin satılamayacağı konusunda dik duruşları insanı milletimiz adına, vatanımız adına ümitlendirmekte. Madenler bir kere sadece kar eden, zarar eden işletmelerin yanında madencilik ve tarım bir ülkenin stratejik kurumlarıdır. Eğer kar etmiyorsak Ar Ge çalışmalarıyla beraber nasıl kar edilir önü açılmalıdır. Ve illa özelleştirilecekse Sayın Profesör Doktor Haydar Baş Bey'in iki bin iki yılından ifade ettiği çözüm neydi? Madenler yüzde elli bir devletin, yüzde kırk dokuzu vatandaşın olacak şekilde işletilsin projesi vardı. Böyle olduğu zaman hem vatandaş o madene sahip çıkacak hem de o madenin en işletmesini elinden geleni yapacak. Böylece hem devlet özelleştirmeyle elde edeceği gelir elde etmiş olacak hem de orası bizim milli kaynağımız olarak kalmaya devam edecek.